Bunda senin güzel haberlerini alacağız. Sağlık Bakanımızla da konuşacağız şimdi seni, seni bindirdikten sonra. Hiç merak etme, güzel haberlerini alacağız. Hep bütün orada herkesle irtibatta olacağız. Seni takip edeceğiz durumunu. Ülkene gidiyorsun. En güzel yere gidiyorsun, tamam mı? Bizler hep seninle irtibatta olacağız. Senin durumunu yakından takip edeceğiz. Sen hiç canını sıkma. Sen moralini yüksek tut. Bak bu kadar insan seni seviyor. Bu kadar insan senin yanında. Hepimiz senin yanındayız. Bu gücü hissetmeni istiyoruz, tamam mı? Hiç merak etme. Ee, Bunda senin güzel haberlerini alacağız. Sağlık Bakanımızla da konuşacağız şimdi seni, seni bindirdikten sonra. Hiç merak etme, güzel haberlerini alacağız. Hep bütün orada herkesle irtibatta olacağız. Seni takip edeceğiz durumunu. Ülkene gidiyorsun. En güzel yere gidiyorsun, tamam mı? Bizler hep seninle irtibatta olacağız. Senin durumunu yakından takip edeceğiz. Sen hiç canını sıkma. Sen moralini yüksek tut. Bak bu kadar insan seni seviyor. Bu kadar insan senin yanında. Hepimiz senin yanındayız. Bu gücü hissetmeni istiyoruz, tamam mı? Hiç merak etme.
Hazırız. Hadi. Buyurun. Çok yavaş ilerliyoruz. Koydum. Bu tarafa dikkat. Ben geçeyim abi. Tamam. Tamam. Ben geçeyim abi. Tamam.
Pilot can start the engine, so uh, better.
Yeah.
Üç tane kızım var.
Hmm, üçgen.
Evet, ikisi evli.
Bu
Bu dedim ya kırk dört senedir biz oradayız. Mesela ben çocuklarım orada dünyaya geldi. Ben orada evlendim işte. iki bin yirmi, yirmi yılının işte Ağustos aylarında falan bu rahatsızlığı başladı. Hast, durmadan hastaneye falan aradık. Pandemi nedeniyle hastanelere ulaşamadık. Devamlı bize geri döneceklerini söylediler. Fakat kız, kızım durmadan istifa etmeye başladı, yemek yememeye başladı. Karın ağrısı, mide ağrısı, yani bütün vücudu artık ağrımaya başladı. Ee, geçen sene Mart ayında biz bunu acil hastaneye götürdük. Daha da fenalaşınca. Tabii ki o sırada e, röntgen çektiler. Sonra C T scan yaptılar. Ondan sonra dediler ki kanser, mide kanseri. Fakat bağırsaklarda, ince bağırsak, kalın bağırsakta olduğunu söylediler. Bizim e, karşımıza çok çıkan doktor pek olumlu bakmadı. Dedi e, bizim hastanemizde dedi, biz bu tedavi yapamayız. O aletlerimiz yok. Ben de kendime güvenmiyorum dedi. Türkiye'de getiremiyoruz. Çünkü iyice şeyden düştüğü için Türkiye'de getiremiyoruz. Uçak dokunur diye. Ee, ilk ameliyatta iyi geçti fakat ameliyatta bir hata yapmışlar. Belki de bu hatanın sonucunda bizi bu kadar süründürdüler bunlar. Hani hatamız dışarı çıkmasın veyahut da başka bir ülkeye gittiği zaman bu hata dışarı çıkmasın diye bizi hiçbir yere yönlendirmediler ondan sonra. Karnı açık bir vaziyette bizi eve gönderdiler. Ya dedim, telefonda konuşayım. Bir prosente şansı yok mu diyorum. Yok diyor. Ha, ölecek diyor. Ben de dosyayı kapattım diye aile doktoruna gönderdim diye. Artık bundan sonra o ilgilensin. Dedi, sigorta dedi bunları karşılamıyor dedi. Zaten ölecek diye dedi. Sigorta dedi masraf etmek istemiyor dedi. Tuttum ben kızımı Türk Hava Yolları ile Türkiye'ye getirdim. Geri gittik. Bu kardeşlerini özledi, yeğenlerini özledi tabii. Bu sefer de doktor dedi ki ya bunda dedi kanser hücreleri yok. Kaybolmuş. Dedik o zaman abi yani kanser hücreleri yoksa bu çocukta başka bir sorun var. Bunu hemen müdahale yapın yani şey yapın. Ondan sonra bize dedi ki çok sancısı vardı. Biz buna iğne vuralım. E ne yapacaksın iğneyle? Öldürelim. Yani acı çekmesin. Çocuk e, yok dedim. Ben çocuğum nefes alıyor. O nefesi dedim Allah veriyor, Allah alır. Siz alamazsınız dedim. O dedi ben de hastaneye arayayım dedi. Eğer onay verirse bir de dedi sizinle konuşacağım dedi. Öldürelim. İkinci defa. Hani öldürelim dedikleri zaman Biz elimiz ayağımız bağlandı. E, geldik. Uçağı gönderdiler, geldik. Şimdi tedavilerine burada başlandı. İnşallah iyi olacak. Ee, burada sıfırdan başlandı. Ha, konuşabiliyor fakat e, kilo almasına imkan yok. Yemeğin içmenin insan ağzına su almayan insan nasıl kilo alsın ki? otuz kiloda. Dünya başımıza yıkılıyor. Yani dünyanın en zor şeyi ana baba olmakmış. Ama şimdi dokunsalar gözlerinden yaşlar fırlıyor. Ee, bir tek biz Türkler için değil, yabancılar da geliyor buraya. Bunun e, Belçikalısı, Hollandalısı, Almanı, herkes buraya geliyor tedavi için. Fakat e, bir insanın kolu kırılsa hastaneye gitti mi ölüm haberi geliyor. Yani Cumhurbaşkanımız olsun, Sağlık Bakanlığımız olsun. Yani şu anda dünya çapında bir numara. Bak, dünya çapında bir, bir numara. Bu pandemi döneminde de gördük. Bir maske biz ona euro verdiğimizi biliyoruz. Tek bir maskeye. E burada bedava dağıtıldı. Yani bizim gurur duyduğumuz bayra bayrağımızı gördüm. Biz, bize yetiyor bayrağımız.